beş yıl oldu, devam edebiliriz abi demiş biri. <laughs> Hadi motorcu kavgaları ve kazaları yeni gelmiş. Depo savaşları çok chill.
Koray uyan bakalım.
Düşmüş mü abi?
Ne var lan ne var? Silme geçiyorum, kaçla gideyim? Yüzle mi gideyim yokuş aşağı? Lan var ya aynasına bir tane koyacağım, onu istiyor ya.
Abi kafi artık. Ne abi kapayım mı yayını amına koyayım bir dur ya. Sayın hoş geldin.
Senin bir saniye çarpacağım mı? Ablacığım su vardı az önce değil mi?
Burada, burada bayağı aksiyon var. Burada aksiyon var.
Selamünaleyküm
Başladı mı gerginlik?
Adam TeamSpeak'ten bağlanmış.
abi.
TeamSpeak'ten bağlandı.
<laughs> Biz sizi mi anlatmadık?
Ne abi? Sı- Anlamadım abi.
Plaka plaka.
sıfır yedi K.
Hayır, nerede plaka gözüküyor?
Düşmüş mü abi?
Hayda.
<laughs> O ne biliyor musun? Kimi sikiyorsun yemezler.
Adam bir de kaç kere duyduysa artık bunu.
Woo!
Abi ben evden gidiyorum da.
Ev nerede?
Ev Karaağaç'ta abi şurada. Ruhsat.
Sonra
Ruhsat mı? Düşmüş ya.
Y B R yüz yirmi beş beni kesmedi. Y B R yüz yirmi beşi Y B R yüz yirmi beş dururken
Sinirlendi.
acelesi var herhalde ya. Sıfır silme geçiyor. Ya lan var ya video çekiyoruz, bir şey anlatıyoruz. Ulan zaten otuz kırkla yokuşu iniyoruz. Gelip yaptığına bak ya. Ne var lan ne var?
Bak araba darlamış mesela bildiğin yani. Hani bırak lan önü dolu zaten adamın.
Dayı sil Dayı silme geçiyorum. Kaçla gideyim? Yüzle mi gideyim yokuş aşağı? Kaçla gideyim lan, kaçla gideyim?
Alo.
Manyak mısın lan?
Yakaladın mı abi?
Ha geldin ya, yakaladın yakaladın.
Ay haraslamış bu arada ya.
Tabii tabii.
Ulan var ya aynasına bir tane koyacağım, onu istiyor ya. Yaşlı başlı adamsın lan, yürü git lan. Babam yaşında adamsın, ne terbiyesizlik yapıyorsun? Lan seni ne diyorsun lan?
Aha.
Adam beni dövüyormuş.
<laughs> Olur olur oğlum ya.
Yolu kes.
Dayı ne küfür ediyorsun? Hayırdır ne küfür ediyorsun?
Amına koyayım götür nasıl geçti
Polis olsan ne yazar? Ne, ne akla küfür ediyorsun sen bana? Ne akla küfür ediyorsun? Al istediğin kadar al. Ben de alıyorum. Bekle, kayıttayım kayıtta. Ben de kayıttayım şu an.
<laughs>
Ben aldım plakanı aldım. Plakanı aldım.
O anlıyor şu an o. <laughs> Bayağı anlıyor orada.
Ya Kodum yavşak. Bir de plakaya bakıyor ya, çakala bak.
Bayağı sansür işe yarıyor ha.
Tutuklanmış arkadaşlar arkadaş.
Ya arkadaşlar.
Allah korusun.
Son siparişimizi vereceğiz. Allah izin verirse kazasız belasız.
Two thousand years later.
Allah!
Of.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Oğlum yokuş yukarıyken nasıl yaptı bunu ya? Yokuş aşağı mı bu acaba?
Buradan mı duramadın?
Fren mi yok acaba ya?
Garip.
Yani.
Yer ıslak diye frene basamadı herhalde.
Bence yer ıslak basmış da fren kilitlenmiş gibi ya. Dümdüz kaymış.
Oğlum kafasına mı vurdu lan?
Abi
<laughs> Kafasına vurdu onun.
Hayır o şeyin çıkış sesiydi herhalde ya.
Aynaya çar... Aynaya.
Bence kafasına vurdu.
Abi numarayı ver de. Oraya yaptır abi, kusura bakma. Duramadım, frene bastım, kaydı kaydı motor. Numarayı ver abi de.
Çocuk saldırmaya başladı.
Ç- çocuk vuruyormuş var.
Ya? Senin
Oy var ya, trafikte en çok dikkat ettiğim şey bu ya.
Senin
Oh.
Tam su havadayken sövmeye başladım.
Sırılsıklam oldu lan adam. Baksana damlıyor yukarıdan.
Bir saniye çarpacağım mı?
Sen hatalı dönüş yapıyorsun ki niye kızıyorsun ki adama ya?
E ona niye kızdı ki? Kızdığı diğeriydi. Bunu niye atarım?
Sinirlendi. Aa! Çift, çift kamera var. Yalnız adamın
Kaskı da
Kamera açısı çok iyiymiş bu arada.
oğlum seti meti çok iyi değil mi ya?
kaskı çok pahalı abi.
Kaç para lan o kask?
otuz falandır ya.
Yapma ya.
A G V kask. Bayağı baba bir kask.
Allah Allah. Ama adam zaten profesyonel belli, baksana şu kamera açıları falan. Öyle saynabiliyorum falan yapabileceği şeyler değil yani.
Aynen aynen.
Biz değil yani. Olamayız böyle.
Ama yakaladı la.
Ablacığım, geçerken su vardı az önce değil mi? Bakmadın, bak halimize bak. Efendim? Mahvettin bizi ya. Hem motoru hem üstümüzü hem başımızı ya.
Ay agra, agra, agrasyonu da verdi arkadan.
Motor mu koşuyor mu amına koyayım?
Bir dakika.
Koşarken Galiba koşuyor.
Oğlum koşuyor herhalde lan.
Bir dakika. Dur bir.
Koşuyor amına koyayım. Motor sürmüyor ki bunu.
Tak- <laughs> Takılıp düştü diye bir de.
Takılıp düştü harbiden. Nasıl motorun açısı çok değişik ya.
Bir çeviriyormuş kamerayı, motor yok değil mi?
<laughs> Bakışa bak dayının amına.
Aha bakış geldi, bakış geldi.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> True. Bak, bak, o, o işte korkudan dolayı. Ko- korkunca insan sinirlenir ya, yediremez ya kendine. Bak. Senin ben yapacağın mına kodum.
Niye bakmadan atlıyorsun be abi?
<laughs>
Sen de tabii. Ben yolumda gidiyorum. Sen bakmadan atladın. Bak kamera kayıtta. Canımı sıkma benim, tamam mı? Sabah sabah.
Dünyanın en güzel diyaloğu ya. Bir dakika dur. Dayı bir yükseliyor bir iniyor bak.
Niye bakmadan atlıyorsun be abi? Sen de tabii.
<laughs> Sende suç mu?
Tamam, buyur geç.
Değil. Tamam geç.
Ben yolumda gidiyorum.
<laughs> Bir de cevap veriyor.
Sen bakmadan atladın. Bak kamera kayıtta. Canımı sıkma benim, tamam mı? Sabah sabah adam yola bakmadan.
Orada yola inerken benim yolum diye bir şey yok ki ya, var mı?
Sen yola bakmadan bodozlama atlıyorsun.
Ne yok?
Yani yol tarafından inerken ne olursa olsun inen kişinin bakması lazım yani. Çok riskli bir şey değil mi bu?
Ee, tabii bir de burada yolun içinde kapı.
Tabii ya.
Diğer tarafta da değil. Ya işte en korktuğum şey bu benim ya. Yani minibüs, otobüsler böyle, daha doğrusu sağ önünde veya sol önünde otobüs minibüs varsa önden biri hep atlıyor ya. Ya aslında her ne kadar onun dikkat etmesi gerekse de sürücünün de ayık olması gerekiyor her zaman.
Evet.
Çünkü insan canı bu yani bir noktada.
Abi bizde bir kere minibüs kırmızı ışıkta diye bıraktı böyle. Hani zaten ışıktayız diye. Ama hani yol ayrılıyordu. Çatal'dı orası. Adam indi, indiği gibi araba çarptı. iki metre öteye uçtu.
Olur.
Sonra kalktı yürüdü ama nasıl oldu?
Bir de burada şeye bak bakayım. Dur bakayım.
Biraz da yakın.
E biraz da yakın mesafe. Ya abi ne bileyim, burada her şey birbirine girmiş ya. Yani bunun bu ters şeritte duruyor, sağda duruyor. Dayı hiç soluna bakmadan iniyor. Yani <laughs> garip bir ortam yani.
En temizi helalleşeceksin.
E, e, galiba atarlanıyorlar.
Ha. Bak şimdi.
Sabah sabah adam yola bakmadan, sen yola bakmadan bodozoma atlıyorsun.
Sen böyle çaprazlama dikine doğru giriyorsun. Sıksam ne olacak yani? Sabah sabah sana git diyorum. Hala canımı sıkma diyorsun değil mi?
Ben sana hatalı olduğunu hatalı olduğunu anlatıyorum.
Ben hatalı, Sen hatalısın.
Sen Ne?
böyle dönüp geleceksin. Bir arabanın
O oldu, karşı şeritten gideceğim değil mi?
Belli olmaz. Vallahi bak. <laughs> Aa, polis kovalıyor bak.
Aa, yakala yakala.
<laughs>
Polisi kovala. Polisi kovala.
Polisi kovaladım. Bizlik bir şey yok abi. Nasıl döndü gördün mü?
Sana, sana şey yapıyor acaba.
Aynen ama bizim bir şeyimiz yok ki.
Kaç kaç.
Vallahi kovalıyor bizimkileri ha.
A few moments later.
Genel öyle. Aynen Mercedes, aynen, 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 aynen. <laughs> Polis zannettiler ha. Bisikletli polis. Önüne bak salak.
Aman abi en korktuğum şey. Yol verip de diğer tarafın gelmesi. Müdahale etti. Müdahale etti bak, anlaştılar köpekle. Yapma yapma.
Sakin ol. Gel.
Oğlum karar ver, hangisinde en çok korkuyorsun? Hepsi sayıyorum işte en korktuğum şeyleri. Bir tane mi olmak zorunda?
A few moments later.
Ne oldu? Isıracaklar.
<laughs> Yemiyor.
Abi ya.
Ya dur dur.
Öbürü de tekmeyle yediriyor.
He?
Öbürü de köpeği şey yapıyor, kaçırıyor adam.
Walking Dead.
Sinek izliyorlar ya.
Arkadaşlar bir de gelmiş geçmiş en iyi kanal buldum bir tane. Motovloglarda.
Oo.
Ay ay ay.
Ay ay dur lan neydi?